Akdeniz'de bu hafta.
Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Türkiye İsrafı Önleme Vakfı Mersin Mikrofinans Şubesi ile belediye işbirliğindeki proje kapsamında aldığı mikro kredi ile hem işini büyüten hem de 10. Citibank Umut Vadeden Kadın Girişimci Ödülüne layık görülen Fatma Kalkan'ı atölyesinde ziyaret etti. Bıçak ve satır üreten kadın demirci ustası Fatma Kalkan'la birlikte kızgın demiri çekiçle döven Başkan Gültak, üretmek, istihdam sağlamak isteyen, işini büyütmeyi hedefleyen tüm kadınların yanındayız dedi. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, vatandaşların öneri ve taleplerini dinleme noktasında önemsediği mahalle ziyaretleri kapsamında Camili, Yeşilova, Iğdır, Hebilli ve Esenli mahallelerini ziyaret etti. Vatandaşları tek tek dinleyen, mahallelerin eksiklerini ve ihtiyaç duyduğu hizmetleri de yerinde inceleyen Başkan Gültak, sıkıntıların en kısa sürede çözüleceğini vurguladı. Akdeniz Zabıta ekipleri koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında gıda işletmeleri ve restoranlarda sosyal mesafe, maske, hijyen, personel kapasitesi ile çalışma saatleri konularında denetim yaptı. Başkan Gültak'ın talimatı üzerine mobil dezenfekte ekipleri de spor salonlarını salgına karşı ilaçlayıp dezenfekte etti. Akdeniz Belediyesi'nin birim sorumlularına Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında özel hayatın gizliliği, kişisel verilerle hak ve özgürlüklerin korunması konularında Türkiye Belediyeler Birliği ve Doğu Akdeniz Belediyeler Birliği'nden gelen uzmanlar tarafından eğitim verildi. Başkan Mustafa Gültak, Kanserle Savaş Haftası dolayısıyla yaptığı açıklamada kanserle mücadelede erken tanı ve teşhisin çok önemli olduğunu vurguladı, sağlıklı beslenerek, tütün ve alkolden uzak durarak kanserden korunulabileceğini belirtti. Başkan Gültak, belediyenin onkoloji hastaları için başlattığı ücretsiz servis hizmetiyle onlarca hasta ve yakınının tedavi gördükleri hastanelere ulaştırıldığını da kaydetti. Başkan Mustafa Gültak, Kütüphaneler Haftası dolayısıyla yayımladığı kutlama mesajında cep telefonu ve tablet gibi cihazlara bağımlı olan gençler ve çocuklara kitap okuma alışkanlığının mutlaka kazandırılması gerektiğini vurguladı. Başkan Gültak, okullarımızın kütüphanelerini yeniliyor, ihtiyacı olan okullarımıza yeni kütüphaneler yapıyoruz. Restore ettiğimiz tarihi Mersin evlerinin bir odasını da kütüphaneye çevirirken mahalle evlerimize ve uygun parklarımıza yeni kitaplıklar kuruyoruz dedi. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, 2 Nisan Otizm Farkındalık Günü dolayısıyla Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından organize edilen etkinliğe katılarak özel çocuklar, aileleri ve öğretmenlerle bir araya geldi. Başkan Gültak, koronavirüs salgını nedeniyle içinden geçtiğimiz bu zorlu süreç hiçbirimizin diğerinden bir farkı olmadığını bir kez daha gözler önüne sermiştir. Toplumumuzun önemli bir kesimini oluşturan özel çocuklarımıza sahip çıkmalı, birbirimizi sevmeli ve sıkı sıkıya sarılmalıyız dedi.
Akdeniz'de bu hafta.